Sevgili Platon, mahkeme salonunda bana yöneltilen suçlamaları hatırlıyor musun? Evet, gençlerin zihinlerini bulandırmak ve Atina'nın tanrılarını inkar etmek ile suçlandım. Ama gerçekte, sevgili dostum, korktukları şey, sormaya cesaret edemedikleri soruları sordurmuş olmamdı. Onlara gerçekleri göstermekten çekinmedim, kalıplaşmış düşüncelerini sorgulamalarını sağladım. Bu yüzden beni zehirli bir fikir olarak gördüler. Onlara aynayı tuttum ama aynada gördükleri onları dehşete düşürdü. Bilgeliğin ilk adımının bilmediğini bilmek olduğunu söyledim. Fakat onlar bu basit hakikati kabul edemediler. İşte bu yüzden bana karşı öfkeleri büyüdü. Ölüm cezasına çarptırıldım ama unutma Platon, asıl ölmekte olan onlar. Hakikatin peşinde koşan bir adamın fikirlerini sonsuza dek susturamayacaklar.